Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Yine dokuzuncu sınıf matematik soru bankası çözmeye devam ediyorum. Sayfa kaçtayız hocam? iki yüzdeyiz. iki yüzde iki tane etkinliğimiz var. Birbirinden güzel. iki yüz, diğeri de iki yüz birde. Şimdi bunların çözümlerine bakalım. Burada bir pusula sorumuz var. Bunu anlamaya çalışalım önce. Bakın şurada bir A B C üçgenimiz var. Tamam. A noktasından B noktasına doğru bakın şuradaki pusulayı kullanıyoruz. İstikamet şu şekilde bakın A'dan B'ye doğru gidiyorum. Yani burada kırmızı çizdiğim çizgi bu şekilde. Peki kuzey yukarıda kaldığıma kaç derecelik bir açı yapılmış? doksan derece. Şurası bakın kaçmış? doksan derece. Sağ tarafta bu zaten gösterilmiş. Diğerine bakalım. B noktasından C noktasına. Şimdi bakın B'den C'ye doğru gidiyoruz. Yani istikamet şu şekilde B'den C'ye. Peki bakın ister burada çizin, isterse burada çizin fark etmez. Oldu mu? Şuradaki dar açımız, şuradaki dar açımız kaçmış? Bakın şurası kırk beş derece. Burasının kırk beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bunu uzatırsanız şu şekilde şurası da kırk beş derece olur. Bu bilgilerden sonra şimdi soruya bakabiliriz. Bir numaralı tekke A noktasından birinci pusulayı kullanıyor. Nereye gidiyor? A B arasında. Şimdi şöyle yapalım mı? A ile B arası şu şekilde değil mi? Şimdi biz A'dan B'ye doğru, tamam mı? Yönümüz bu tarafta. Aşağı doğru. A'dan B'ye doğru giderken kuzey ile yaptığım açıya bakalım. Kuzey bu tarafta oldu mu? Dik bir şekilde şöyle zemine dik bir şekilde olsun. Kuzey ile yaptığım açı bakın A B istikameti de bu şekilde oldu. İsterseniz şu geniş açıya bakın, isterseniz dar açıya bakın, fark etmez. Biz şu geniş açıya bakalım. Ne kadarmış? yüz otuz. Evet, şuranın yüz otuz olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Bu kuzey hattı. Tamam, geçelim. Şimdi diğerine bakalım. ikiye bakalım. Bu C'den B'ye gidiyor. Şimdi biraz daha geriden çizmiş olsaydı daha iyi olacaktı. C noktasından B noktasına doğru gidiyoruz. C'den B'ye yine bu tarafa doğru. Şimdi yine ben burada kuzeyi çizeceğim. Oldu mu? Daima kuzeyi çizmeyi unutmayın. Kuzey bu. Biraz eğik çizdim ama arada açık kalsın diye önemli değil. C'den B'ye doğru kuzeye gidiyorum. Değil mi? Buradaki geniş açı kaçmış? Bakın yüz altmış. E, dar açı kaç? Kuzeyde yaptığı açı. İstikametin yirmi. O zaman şuranın biz yirmi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şu iki tane çizdiğim doğru var ya, onu daha doğru çizelim. Şununla şu. Biraz eğik gibi olabilir ama önemli değil. Oldu mu? Bakın burası şöyle birbirine paralel iki tane doğrumuz var. Şöyle yapmıştık ya, zikzak gibi yapmıştık değil mi? Üste bakanlar, alta bakanlar. Bakın üste bakan, aşağı bakan, üste bakan. Yani yüz otuz. Burada yirmi var. Şu anda alfa diyelim. Alfa eşittir. İkisinin toplamı yüz otuz artı yirmi. O da bize yüz elli verecekmiş. Oldu mu? Bize zaten A B C sorulmuştu. Ona da şuraya kocaman bir boşluğumuz var. yüz elli yazalım. Tamam. Geçiyorum.
Şimdi geldik ikinci etkinliğimize. Burada anlatılan şey tabii ki ben ne yapıyorum? Kes yapıştır yapıyorum. Şurada bakın kırmızı bir tane şeklimiz var. Açılar alfa, beta, teta. Bunu kestik. Şunlar ikizkenar olduğu için diğer tarafa yapıştırdık. Burada alfa, beta, teta oldu. Aynı zamanda bakın şu kestiğim kenar A D buraya geldi. Yani bu kenar zaten kesildiğine göre bunlar birbirine eşit oldu. Tamam. Diğer açılar da zaten aynı şekilde yazılmış. Peki bundan yola çıkarak şunu yapmaya çalışalım bakalım. Ne verilmiş, ne istenmiş. Tamam. Biz ne yaptık? Şimdi şu griyi aldık, kestik, bu tarafa yapıştırdık. Şu verilen bilgiye bakalım mı bir? Ben B D'ye, B D neresi? Hadi şuna bir Y diyelim. B D'ye Y dedim. D E'ye de X diyelim. Burası da X oldu mu? Evet hocam, burası iki X artı Y. A B'miz neymiş? iki X artı Y'ymiş. Tamam. Şimdi geldik şu griye bakalım, oldu mu? Gri'nin şu dik olan açısı vardı ya, şu A E. Peki aynı zamanda bakın buradan kestik yapıştırdık değil mi? Bakın burası Y artı X ya. E burası da Y artı X olsun mu? Değil mi? Y artı X. Hocam ben burada bir şey gördüm diyorsunuz değil mi? Bakın burası X artı Y idi. Y, X. Bakın burası da X artı Y. Yani burası kaçmış efendim? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. Şu kırmızıyla taradım. Burası da kırk beş olacakmış. Tamam. Bu da tamam. Peki biz şuraya ne demiştik efendim? X demiştik. Burası da X. Şimdi şurası da iki X artı Y. Şimdi burada bir tane ikizkenarımız daha var. Onu gördünüz mü? Hocam neresi? Bakın A, B, B, C üssü. Nasıl hocam? Y artı iki X, Y artı iki X. Tepe açı. Hadi bunlara bir isim verelim. Şuradaki açının tamamına A diyorum. Şuradaki açının tamamına A diyorum. İkizkenar ya. Şimdi ne oldu efendim burası? iki A artı kırk beş eşittir yüz seksen imiş. Yani oradaki açısını bulacağım. Oldu mu? Geriye kaldı yüz otuz beş. Hadi böldük. Buradan altmış beş olsa yüz otuz olur. altmış yedi buçuk olsun. Sıkıntı çıkartmasın. Tamam. Şu açımız neymiş efendim? altmış yedi buçuk. Evet, doksan derece tamamlayan bu açı yirmi iki buçuk. Bizden ne istenmiş? D, A, E. D, A, E. Yani burası da zaten bakın şurada gördük mü? X, X gördük mü? Aslında burası ikizkenar dik üçgenli. Açıortay mı? Bu soruların hepsinin cevabı evet. yirmi iki buçuk. Eh, burası da yirmi iki buçuk olsun mu? Tamam. Demek ki cevabımız D A E yirmi iki buçuk olacakmış. Tamam. Sanırım iki tane sorumuz vardı birbirinden güzel. Evet, çözümler bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Yine bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.